Osmanlıcanın Google'ı diye böyle bir niyetle çıktık. Yani Google'da yoksa aradığınız Osmanlıca kaynaklarda ve Wikilala'dadır diye. Herhangi bir arama motoru size sadece harf devrimi 1928 1 Kasım'da olduğu için o zamandan sonra çıkmış eserler içerisinden sonuç getirebiliyor. Biz 1928 öncesi Osmanlı döneminde işte Abdülhamit Han Hazretleri olsun, Mehmet Akif olsun, Namık Kemal'in kitapları olsun, onların kendi yazdığı farklı makalelerde, kitap, gazetelerde, dergilerde yayınlanmış olduğu makaleleri dahi kendi hayatında yayınladığı belgeler içerisinde bulma imkanı sağlıyoruz. Kullanıcılar ana sayfaya girdiğinde bir anahtar kelime yazmak için bir boşluğumuz var. Oraya anahtar kelimesini yazmasını istiyoruz. Tüm içeriklere erişmesi için ücretsiz üyeliğimiz aktif. Kullanıcı kayıt ol kısmından kendi ücretsiz üyeliğini tamamlamasını istiyoruz. Kullanıcı gelen sonuçlardan birine hemen oku diye tıkladığında hangi Osmanlıca gazetenin, derginin veya kitabın kaçıncı sayfasının kaçıncı satırda olduğunu mozaiklendiriyoruz, altını çiziyoruz.
Birçok eseri elden geçirdik, inceledik, kataloglamasına destek verdik. Şimdiye kadar ilanı yapılmış fakat basılmamış eserler de tespit etmiş olduk. Osmanlıların üretmiş olduğu çalışmaların kataloglanmışlardan çok daha fazla olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Projemiz bize ortaya çıkmamış pek çok şeyi keşif imkanı sağladı. Halihazırda Latin harfleriyle Osmanlıca metinler içinde kelime, kavram, cümle hatta bulabilme imkanı sağlıyor. Bundan sonra bulunan metni latinize etme imkanı sağlayacak ve ilaveten transkribe edilen, latinize edilen metni sadeleştirme imkanı sağlayacak. Dolayısıyla bu artık insanların o bilgiye ulaşma ve o bilgiyi değerlendirme sorunlarını birlikte çözmüş olacak.